Ben Berfin. Çok köklü, girilmesi gerçekten zor bir özel okulda okuyorum. Bizim lisenin bir diğer özelliği de aşırı pahalı olması. Zaten o yüzden de bu okula girmek için hem zeki hem de zengin olmak lazım deniyor. Okula her yıl ayrıca elli burslu öğrenci alınıyor. Bu öğrenciler ya derslerinde ya da bir spor dalında çok başarılı olanlardan seçiliyor. Okulun yüzme takımında olmama rağmen maalesef ben burslu değilim. Babam okula neredeyse bir servet ediyor. Kankalarım Aleyna ve Şeyda aynı zamanda takım arkadaşım. Yüzme disiplin gerektiren bir spor. Düzenli antrenman yapmak zorundayız. Bu yüzden de günün büyük bölümünde beraberiz. Sürekli bir arada olmamız yetmiyormuş gibi her fırsatta pijama partisi yapmaya da bayılıyoruz. Şeyda'nın evde kendine ait odası olmadığı için partiler ya Aleyna'da ya da bizim evde oluyor. Bu arada Şeyda burslu bir öğrenci. Maddi durumları ne yazık ki iyi değil. Bu elbette iyi arkadaş olmamıza engel oluşturmuyor. Fakat onların evinde yapamadığımız için Şeyda'nın rahatsız olduğunu hissedebiliyorum. Her şeyin başladığı o akşam bizim evdeydik. Annemler yazlığa gittikleri için evin tamamı bize kalmıştı. Tüm gece abuk sabuk bir sürü şey yaparak inanılmaz eğlendik. Çok geç saate kadar da benim odamda sohbet ettik. Sonrasında Aleyna salonda yatmak istedi. Biz Şeyda ile benim odamda uyuduk. Sabah odamdaki banyoya girdim. Lenslerimi taktım. Gece lens kutusunun yanına yüzüğümü koymuştum. Ancak orada olmadığını gördüm. Oraya bıraktığımdan emindim. Sağa sola bakındım, yoktu. İnanılmaz üzüldüm çünkü annem bu yüzüğü on beşinci yaş günüm için kendi mücevhercisine yaptırmıştı. Eminim çok pahalıdır ama parası umurumda değildi. Benim için asıl manevi değeri büyüktü. Hazırlandıktan sonra aşağı indim. Aleyna ile Şeyda kahvaltı hazırlıyorlardı. Tam yüzüğümü bulamadığımı söyleyecektim ki birden durdum. Gece odada Şeyda ile beraberdik. En kötüsü de sabah benden önce banyoyu o kullanmıştı. Şeyda benim canım arkadaşım. Ondan şüphelenmek aklımın ucundan bile geçmez. Fakat böyle bir şey söylersem yanlış anlayabilirdi. Bu nedenle susmayı tercih ettim. İki hafta kadar sonra bu kez Aleyna'ların evindeydik. Aleyna'nın ailesi ülkenin en zengin ailelerinden biri. İnanılmaz büyük bir evleri var. Örneğin kahve içmek istediğinizde telefon ediyorsunuz. Kahveyi filmlerdeki gibi giyinmiş bir hizmetçi getiriyor. Yine çok eğlendiğimiz akşamlardan biriydi. Her şeye gülüyorduk. Bir ara Aleyna'nın annesi geldi. Tatlım, Elsa'nın doğumu başlamış. Babanla birlikte hastaneye gitmek ister misin dedi. Elsa Aleyna'nın köpeğiydi ve bir süredir hayvan hastanesinde doğumu bekliyordu. Aleyna çok heyecanlandı. Siz isterseniz yatın, benim geliş saatim belli olmaz diyerek gitti. Yatmak için çok erkendi. Daha da güzeli ertesi gün antrenman yoktu. Yatakta dizi izlemeye karar verdik. Bunun için laptopa ihtiyacımız vardı. Aleyna'nın bilgisayarını aramaya başladık. Şeyda, bu oda bizim evden büyük. Acaba nerede bu laptop diye söyleniyordu. Kütüphanenin olduğu tarafa baksana, ben hemen geliyorum deyip tuvalete gittim.
Oh.
Odaya döndüğümde Şeyda laptopu bulmuştu. Birkaç dizi açtık ama hiçbiri sarmadı. Elsa doğum yapmış. Aleyna yavruların fotoğrafını gönderdi. Hepsi birbirinden sevimliydi. Bir süre daha takıldık. Şeyda, benim biraz başım ağrıyor, uyusam iyi olur dedi. O başka bir odaya gidip yattı, ben Aleyna'yı bekledim. Ertesi gün annemle alışverişe çıkacaktık. Sabahın köründe şoförü göndermiş. Mecburen Şeyda'yı uyandırdım. Onu evine bıraktık. Ardından da annemin olduğu yere gittim. İşimiz iki üç gibi bitti. Çok uykusuzdum. Eve geldiğimizde biraz uzanayım dedim. Anında uyumuşum. Uyandığımda Aleyna'nın bana mesaj gönderdiğini gördüm. Seninle bir şey konuşmak istiyorum diye yazmıştı. Sadece bana yazmasına şaşırmıştım. Merak ettiğim için hemen aradım. Aleyna, bu anlatacaklarımın aramızda kalması lazım diyerek başladı. Sonrasında öyle şeyler söyledi ki kulaklarıma inanamadım. Son dönemde bizim evdeki her pijama partisinden sonra bir şeylerim eksiliyor. Ne gibi şeyler diye sordum. En başta inci küpelerimin biri kayboldu. Sonra da bir yüzüğüm. Dün akşam da en sevdiğim bilekliğim gitmiş. Maalesef Şeyda'dan şüpheleniyorum. Daha doğrusu şüphelenmiyorum, eminim. Daha da emin olmak için sana kaybolan bir şeyin var mı diye sormak istedim. Kulaklarım uğulduyordu. Yutkundum. Neredeyse ağlayacaktım. Benim sadece bir tane yüzüğüm kayboldu. Bizdeki son pijama partisinden sonra bulamadım dedim. Aleyna o kadar mı, emin misin diye sordu. Belki başka şeyler de vardır ama ben yalnızca yüzüğü fark ettim dedim. Aklıma geldi. Bizim mesaj grubuna baktım. Şeyda hiçbir şey yazmamıştı. Ki bu hiç normal değildi. Aleyna'ya Şeyda'ya bir şey söyledin mi diye sordum. Çok sinirlendim ama kendimi tuttum. Sadece neden diye yazdım. Cevap vermedi. İyice gıcık oldum. Söyleyecek bir şeyin yok mu diye sordum. Fakat mesaj karşı tarafa ulaşmadı. Belli ki beni blokladı. Her şeyin ortaya çıktığını anlayınca panik oldu tabii. Aleyna'dan bunları öğrendikten sonra uzun süre ağladım. Şeyda hırsız mıydı? Artık yüzümüze nasıl bakacaktı? Peki ben ona nasıl davranmalıydım? Aklımdan böyle şeyler geçerken telefonum çalmaya başladı. Şeyda arıyordu. Ne diyeceğimi bilemediğim için açmadım. Birkaç saniye sonra "Ne haber canım" diye mesaj attı. Hiçbir şey olmamış gibi davranmasına inanamıyordum. Aleyna'nın bunları bana anlatacağını tahmin etmiyor muydu? Birden dank etti. Şeyda hırsızlık yapsa beni arayamazdı ki. Acaba Aleyna yanılıyor olabilir miydi? Belki de bu olanların başka bir açıklaması vardı. Fakat Şeyda'ya sen hırsız mısın diye soramazdım ki. Eğer suçsuzsa böyle bir şeyle suçlanmak onu çok yaralardı. Bunları düşünürken aklıma bir fikir geldi. Aslında onun hırsız olup olmadığını anlamanın bir yolu vardı. Küçük bir plan yapıp hemen uygulamaya koydum. Yarım saat sonra Şeyda'yı aradım. Hiçbir şey yokmuş gibi konuştum. Ama Şeyda'nın sesi çok kötüydü. Ne olduğunu sordum. Evde bir problem yaşadığını söyledi. Bize gelmek ister misin? Elsa ve yavruları hastaneden çıkmış. Aleyna onlarla ilgilenecekmiş. Bizim şoför seni evden alsın, sabah antrenmana bizden gideriz dedim. Şeyda başta gelmek istemedi ama ısrar edince kabul etti.
Beni arayabildiğine göre Şeyda belli ki Aleyna'nın bana anlatmadığını düşünüyordu. Ben de tabii haberim yokmuş gibi davrandım. Hep havadan sudan konuştuk. Neyse ki gece çok uzamadı. Sabah antrenmanımız olduğu için erkenden yattık. Sabah Şeyda'dan çok önce uyandım. Çünkü alarm kurmuştum. Kalktım. Banyoya en güzel yüzüklerimden birini bırakmıştım. Hemen gidip kontrol ettim. Yüzük koyduğum yerde duruyordu. Komodinin üstüne bir bileklik koymuştum. Ona da dokunulmamıştı. Planımı anladınız değil mi? Şeyda gelmeden önce çeşitli yerlere değerli eşyalar yerleştirdim. Ve sonra bir bahaneyle Şeyda'yı birkaç kez odada yalnız bıraktım. Sabah da erkenden kalktım ve onu test etmek için yerleştirdiğim takıları tek tek kontrol ettim. Hepsi yerli yerinde duruyordu. Şeyda çalacak olsa çalardı. İnanılmaz mutluydum. Şeyda'yı uyandırdım. Kanka, Aleyna'lara gitmemiz lazım. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Onu düzeltmeliyiz dedim. Şeyda gözlerini açtı. Yanlış anlaşılma falan yok. Aleyna ile hayatta görüşmem. Ben onu hayatımdan sildim dedi. Neler oluyordu böyle? Şeyda nasıl bu şekilde konuşabiliyordu? Onu temize çıkarmamız gerektiği için artık ona her şeyi anlatmalıydım. Anlattım da. Şeyda hiç ses çıkarmadan dinledi. Ben bitirince bir süre konuşmadı. Sonra bana bakmadan demek beni test ettin dedi. Alınmıştı ve tabii haklıydı. Ne cevap vereceğimi bilemedim. Şeyda birden bana döndü. Berfin senin yüzünü çalan Aleyna. Çünkü o bir kleptoman dedi. Kleptoman diye bir şeyi ilk kez duymuştum. Aleyna mı çaldı? Niye çalsın ki? Kleptoman ne demek diye sordum. Şeyda telefonunu aldı. Google'da arama yaptı. Kleptomani psikolojik bir hastalık. Diğer ismi hırsızlık hastalığı dedi. Sonra da girdiği sayfaya bakarak okudu. Kleptoman bir kişi kendine engel olamaz. İçten gelen bir dürtüyle hırsızlık yapar. Aslında çaldığı şeye ihtiyacı yoktur. Çalma anında kendini rahatlamış hisseder. Ancak sonrasında büyük bir pişmanlık yaşar. Şaşkınlıkla sen Aleyna'nın çalma hastası olduğunu nereden biliyorsun diye sordum. Şeyda anlatmaya başladı. Onlarda olduğumuz gece dizi seyretmek için Aleyna'nın laptopunu aramıştık. Sen tuvaletteyken ben bulmuştum, hatırlıyorsun değil mi? Evet anlamında başımı salladım. Şeyda devam etti. Tam Netflix'e girecekken o sırada açık olan sayfaya gözüm ilişti çünkü benimle ilgili bir şeyler yazıyordu. İsmimin geçtiğini görünce okudum. Hatta sayfanın fotoğrafını da çektim. Al bak istersen. Telefonu aldım. Resmi büyütüp okudum. Şeyda ile arkadaşlığımı parfümü yüzünden bitirebilirim. Madem paran yok sen de parfüm sürme. Şeyda sayesinde ucuz parfümlerin kedi çişi gibi koktuğunu öğrendim. Bize geldiğinde her yeri kokutuyor. Elsa bile odama girmiyor. Devamını okuyamadım. Telefonu geri verdim. Şeyda, burası online bir günlük tutma sitesi. Yani bu okuduğun Aleyna'nın günlüğü. Maalesef siteyi açık unutmuş. Ben de tesadüfen gördüm. Keşke görmeseydim. Kedi çişi gibi koktuğumu öğrenmek hiç hoşuma gitmedi dedi. Sinirden titriyordu. Aynı günün devamında kleptomani tedavisi gördüğünden bahsediyor. Meğer çok küçükken ilkokul yıllarında kleptoman olduğu ortaya çıkmış. Fakat tedavi görmüş. Yıllar sonra yine hırsızlık yaptığı ortaya çıkınca tekrar tedavi görmeye başlamış.
Her yeni bilgi beni sarsıyordu. Buraya kadar her şeyi anladım. Peki Aleyna ile aranızda ne geçti diye sordum. Şeyda'nın versiyonunu dinleyince Aleyna'nın bana yalan söylediğini anladım. Şeyda sabah dayanamayıp çektiği sayfanın fotoğrafını Aleyna'ya göndermiş. Aleyna hiç cevap vermeden onu bloklamış. Çünkü aynı sayfada kleptomani tedavisinden bahsettiği için Şeyda'nın her şeyi öğrendiğini anlamış. Bundan sonrasını siz de biliyorsunuz. Aleyna kendi yaptığını gizlemek için beni aradı ve Şeyda'nın hırsız olduğunu söyledi. Herhalde benim Şeyda ile ilişkimi keseceğimi ve böylece asıl hırsızın o olduğunu öğrenemeyeceğimi düşündü. Ama tabii tam tersi oldu. O günden sonra Aleyna ile tüm iletişimimizi kestik. Ertesi gün beni Şeyda ile beraber görünce işin aslını öğrendiğimi anladı. Dönüp koşar adımlarla